Arkadaşlar, şu koyunumuz doğum yapacak. Doğum başladı. Size görüntüleyebilirsem doğum anını birebir görüntüleyeceğim inşallah. Kuyruğunu kaldırmaya başladı. Hafiften suyu geldi. Doğum yapacak o hayvan. Nettin?
Ne kadar iyi.
Sıkıldı anne. Bismillahirrahmanirrahim.
Başı var mı?
Var burada.
Tamam.
Yeni dar.
Önündekine ne fi tohumu gibi lan?
Ha?
Fi tohumu gibi önündekine ne? Başı çıksın.
Ha?
Başını çıkart da öyle çek.
Kafa burada da. Kafa da şurada da kafa var gibi ya. Çok iyi. Ağzı burada bak ağzı. Kuzun ağzı şurada. Annem uzun ağzı görebiliyor musun? Uzun ağzı şurada, o tarafa doğru çek. Hadi kızım hadi. Kuzu diri kuzuymuş herhalde ya.
Hadi Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Hadi yavrum. Hadi.
Ne oluyor annem? Bir dakika bakayım annem. Elini çek bakayım anne sen. Kafa pek büyük bir de değişik gelmiş kafa ya. Bir kurtar orayı.
Çok yukarıdan kalıyor şu.
Anne bir mesaj yapsana, çok havası kalmış gibi kuzu. Ağzına burnuna bak bakalım bir. Ah budalak, ah budalak, anneyi çok bunalttın.
Atır.
Arkadaşlar doğumumuz gerçekleşti. Annenin sağlığı yerinde, anne kalktı bile. Dur bakalım anne şimdi kokusuna gelir. Bir tane oğlumuz oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğumumuz gerçekleşti. Koyunumuz henüz şişek, daha acemi. Annelikte de doğumda da. O yüzden doğum kanalı biraz dardı. Kendimiz elle müdahale ederek doğum yaptırdık. Kendi doğum yapamadı. Zorlandı bayağı. Hayvanlar hemen kendiniz doğum yaptırmaya çalışmayın. Önce bir annenin doğum yapması için müsaade edin. Doğal ortamda bırakın, stresini arındırın. Ondan sonra anne doğumunu yaptıktan sonra yapamazsa eğer siz elle müdahale edin. Eğer yapabilirsiniz zaten kendisi yapar. Ama direkt müdahale ederseniz doğumunda sakatlığa, anormalliğe neden olabilirsiniz. İşte Tosun Paşa'mız gayet sağlıklı. Şimdi getireceğiz arkadaşlar annesini. Annesiyle bir araya koyacağız. Annesi yalayıp kurutacak inşallah. Yat bakalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü doğan kuzumuz, doğumunu gerçekleştirdiğimiz kuzumuz ayaklandı. Annesi şu an yemiyor. Şu önümüzdeki hemen annesi onun. Bu da ondan bir önceki doğan kuzu. Bakın maşallah bu iri doğduğu için doğumu problemli geçti işte. O nedenle biraz elle müdahale etmek zorunda kaldık. Annesi zorlandı doğumda. Çok şükür keyfi yerinde. Maşallah anneyi de emmiş. Karnı da tok. Bu şekilde arkadaşlar. Biz doğum esnasında eldiven kullanamadık aciliyetten dolayı ama siz böyle bir hata yapmayın sakın. Kesinlikle ve kesinlikle eldiven kullanın. Çünkü brusello bulaşma ihtimali olur. Aynı zamanda bulaşmasa bile sizden de hayvana bulaşabilir bir enfeksiyon. Dişi üreme organlarını, üreme kanallarını, doğurganlığını yitirebilir. Yani bu derece ilerleyebilir kaptığı enfeksiyon. Hayvanın sağlığını etkileyebilir. Oradan yavrusuna geçebilir, yavrusunu da etkileyebilir. Yani bunlar aslında çok riskli şeyler ama biz koyunu kurtarmak için acil davrandık. O an eldiveni düşünemedik yani. Doğumunu gerçekleştirdik. Sizler böyle yapmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Videomuzu beğenip, bildirimleri açıp kanalımıza da abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. İyi seyirler.